Aybeniz Gener'le Ramazan Tarifleri programımızın 16. gününden herkese merhabalar. Günümüzün menüsü çok güzel. Haydi gelin göz atalım. Bugünkü menüde domates çorbamız, zeytinyağlı dolmamız ve yanında olmazsa olmazımız yoğurdumuz bulunmaktadır. Domates çorbamız için malzemeler: 4-5 adet olgun domates, 2 çorba kaşığı kadar tereyağımız, 2 çorba kaşığı kadar unumuz, 1 litre sıcak suyumuz, 1 litre sütümüz, 1 çorba kaşığı rendelenmiş taze kaşarımız bulunmaktadır. Çorbamızın yapılışına geçtiğimizde ise unumuzu ve tereyağımızı güzelce kavurduktan sonra domateslerimizi ekliyoruz. Ardından sütümüzü, ardından suyumuzu ve dilediğinizde baharatları ekleyebilirsiniz. Güzelce fokurdadıktan sonra blenderdan da geçirip veya da blender kullanmak istemezseniz tel süzgeç yardımıyla güzelce süzebilirsiniz. Çorbamızı servis ederken üzerine bir yemek kaşığı da kaşar peyniri koymayı unutmayın. Adana usulü soslu zeytinyağlı dolmamız için hazır mısınız? Haydi malzemeler. 1 kilo dolmalık biber, 2 adet soğan, 2 adet domates, 2 bardak pirinç, 1 tutam maydanoz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 çay bardağı zeytinyağı ve tuzumuz bulunmaktadır. Sosumuz için 3 diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 çorba kaşığı kuru nane, 1/3 çay bardağı suyumuz bulunmaktadır. Dolmamızın yapılışına geçtiğimizde ise bol suda pirinçlerimizi yıkıyoruz. Ardından tüm malzemelerle buluşturuyoruz. Dolmalık biberlerimizi de açıp içine doldurduktan sonra tenceremize diziyoruz. Tenceremize dizdikten sonra sosumuzu hazırlıyoruz. Sosu için sarımsaklarımızı güzelce rendeledikten sonra kalan tüm malzemelerle tavada kızdırıyoruz. Bu kızdırdığımız sosu da tenceremizin üzerine döküyoruz ve üstüne suyunu ekleyip pişmeye bırakıyoruz. Haydi gelin porsiyonlamaya geçelim. Bugün iftarda bir adet hurmamızı veya zeytinimizle orucumuzu açıyoruz. Ardından suyumuzu içip bir kase çorbamızı içiyoruz. 10 dakika bekledikten sonra eğer dolmalık biberlerimiz küçükse 3 adet, büyükse de 2 adet zeytinyağlı dolmamızdan yiyebiliriz. Yanında da bir kocaman kase yoğurt tüketmeyi ihmal etmeyelim. Afiyet olsun. Bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.